Herkese yeniden merhaba. Bugün yepyeni bir ülke videosuyla karşınızdayım. Her ülke videosunda olduğu gibi sizlere bir sonraki ülke hangisi olsun diye soruyorum. Ve en çok yazılan ülke bu sefer Afganistan oldu. Genel bilgileriyle, iyi yönleriyle ve kötü gerçekleriyle Afganistan'la tanışmaya hazırsanız, çayınızı kahvenizi aldıysanız ve videoyu beğenip arkanıza da yaslandıysanız hadi başlayalım. Orta Asya ve Güney Asya arasında bulunan Afganistan başkanlık sistemiyle yönetilmektedir. Resmi adı Afganistan İslam Cumhuriyeti olan ülkenin başkenti Kabil'dir. Denize kıyısı bulunmayan ülkede yaz ayları oldukça sıcak ve kurak geçerken kışlarda bir o kadar soğuk ve kar yağışlı geçmektedir. 34 vilayetten oluşan Afganistan'da kabul edilmiş olan iki resmi dil Peştunce ve Darice'dir. Resmi dillerin yanı sıra Özbekçe, Türkmence, Peşeyince ve Nuristanice de sıklıkla halk arasında kullanılan diğer dillerdir. Para biriminin adı Afgani olan ülkede 35 milyon nüfusun %99'u Müslümandır. Yıllar süren iç savaşlarla mücadele eden Afgan halkı, savaş sonrası kasveti, savaş psikolojisini, ekonomik zorlukları aşmaya çalışmakta ve gün geçtikçe eski canlı günlerine geri dönmeye çalışmaktadır. Afganistan ülke geneli kış boyunca beyaz örtü altındadır. Aralık ve Şubat ayları arasında don olayları yoğun şekilde yaşanır. Afganistan ekonomisinin önemli bir kısmını tarım ürünleri oluşturmaktadır. Tarımın %80'ini oluşturduğu ekonominin %10'unu hizmet sektörü, kalan %10'unu ise endüstri oluşturmaktadır. Haşhaş, meyve, fındık, yün ve pamuk gibi ürünler ihraç edilen tarım ürünleri arasındadır. Tekstil, sabun, gübre, mobilya, ayakkabı, doğalgaz, yağ, kömür ve bakırsa başlıca endüstri alanlarıdır. Ülke zengin bakır rezervlerine sahiptir. Afganistan diğer doğu toplumlarında olduğu gibi muhafazakar yaşam tarzıyla bilinmektedir. Aile bağlarının kuvvetli olduğu ataerkil düzen ülke genelinde hissedilmektedir. Afgan toplumunda evin en yaşlısı erkeklerin sözü kural kabul edilmektedir. Aile onuru ve ailenin toplumdaki saygısı her şeyin önündedir. İnsanlar köylerde büyük aileler halinde yaşarlarken şehirlerde küçük aileler şeklinde yaşarlar. Aynı evde birkaç aile yaşadığı da görülür. Evler genelde büyüktür. Büyük illerde ise aileler genelde küçük aile tipi olarak yaşamaktalar. Yakın akrabalarıyla münasebetleri çok sıkıdır. Çocuğun evlendirilmesi, okula gitmesi gibi şeyler babanın vazifesidir. Bunun nedeni erkeklerin baba desteği olmaksızın tek başına evlenememesidir. Çünkü Afganistan'da başlık parası çok ağırdır. Baba hayattayken çocuklarının düğününü görmek ister. Zira kendisi ölürse çocukları kimse evlendiremez korkusunu taşımaktadır. Afganistan'da genelde kızlar 18, erkekler 20 yaşında evlendirilirler. Küçük yaşta evlendirilmelerinin sebebi de çok fazla çocuk sahibi olabilmeleridir.
Afgan mutfağı et ve pilav ağırlıklıdır. İnsanlar yemek yerken çatal bıçak yerine ekmek kullanmayı tercih eder. Naan, obinon ve lavaş olmak üzere 3 ana çeşit yemek vardır. İnce, oval, uzun ve beyaz ekmek olan naan, afyon ya da susamla pişirilir. Özbek ekmeği olan obinonsa naandan daha incedir ve disk şeklindedir. Lavaşsa en inceleridir ve özellikle et yemeklerini yerken kullanılır. Afganistan'da Türk televizyon kanallarının ciddi bir izleyici kitlesi var. Yalnızca televizyon izleyerek Türkçe konuşan bir sürü insana rastlayabilirsiniz. Ülkedeki siyasi durumsa özetle şöyle. Afganistan Savaşı'nda karşı güçleri temsil eden liderler şimdi en önemli vilayetlerin yönetimini elinde bulunduruyor. Öyle ki bir başka vilayete geçmek istediğinizde oranın valisi kimse arabanıza onun posterini asıyorsunuz. Fakat her şeye rağmen bütün siyasi gruplar halk nezdinde destek buluyor. Afganistan'ın her köşesinde savaşın izlerini görmek mümkün. Afgan halkı tarihte çok uzun yıllar savaşla iç içe yaşamıştır. Ülkenin her yanı savaşta tahrip olmuş ya da terk edilmiş tanklarla ve yıllarca döşenmiş olan mayınlarla dolu. Bu yüzden her an bir kazaya rastlamanız olası. Sokaklarda, caddelerde, köylerde, kısacası her yerde genellikle mayına basmış ve protez taktırmış insanlarla karşılaşabilirsiniz. Ülkede çok fazla sağlık sorunu olan insan olmasına karşın sağlık hizmetleri oldukça geri kalmış durumda. Bazı insanlar zanneder ki sürekli dünyada ileriye dönük bir gelişen yaşam sürer. Sürekli bilim, teknoloji ilerler. Hatta bazı teoriler vardır, bizlerden çok daha önce yaşamış olan bazı ırkların şu anki teknolojimizden daha üstün oldukları konusunda. Bazıları da der ki o zaman bu ırklar bu kadar gelişmişse sonradan ne oldu bu teknolojileri? Neden insanlık geriledi? Evet, insanlık tarihinde gelişimlerde sürekli bir ilerleme kaydedilemez. Zaman zaman tarihte dünyadaki insan gelişiminin gerilemesine neden olabilecek etkenler olmuştur. Buna en iyi örnek Afganistan olur diye düşünüyorum. Şimdi ne demek istediğimi fotoğraflarla anlatmaya çalışayım. Bunlar 35 yıl önce gelişmiş ileriye dönük bir Afganistan. Hafızalardaki Afganistan'dan daha farklı ve daha güzel değil mi? Herkesin yüzü gülüyor. Bu fotoğraflar 35 yıl öncesine ait. Şimdi de günümüze dönelim. İnsanlar insanlıktan çıkmış, çıkarılmış. Pek fazla bir şey söylemeye gerek yok aslında. Fotoğraflar her şeyi anlatıyor. 35 yıl önceki gülen yüzleri bu fotoğrafta göremiyoruz.
Afganistan'da bitmek bilmeyen çatışma ortamının sebep olduğu bu durum, ülkenin eğitim sistemini yerle bir etmekte ve eğitimli nesillerin yetişmesine de engel olmaktadır. Ayrıca bölgedeki radikal İslami grupların kız çocuklarının okumalarına müsaade etmedikleri de acı bir gerçektir. Halbuki eğitim, insanoğlunun barışa, başarıya, refaha kavuşmasını sağlayan, ona hakka, hukuka riayet ederek adil bir düzen içerisinde yaşaması gerektiğini öğreten ve bu uğurda insana rehberlik eden kutsi bir yoldur. Küresel adaletsizlik içerisinde sıkışıp kalmış, gerek ülkeler arası gerekse ülke içi gelir adaletsizliğinde giderek daha fazla açılan makasın kurbanı olan, her daim mağdur edilen toplumların içerisinde bulundukları bu vaziyeti bir nebze de olsun aydınlatacak olan bu yolda yürüyebilmek, ırk, dil, din, cinsiyet farkı gözetmeksizin herkesin hakkıdır. Gelelim bir diğer olaya. Afganistan'da süregelen zenne geleneği. Geceleri geç saatlerde düzenlenen davetlerde erkek çocuklar kadın giysisi giyerek davetteki erkekler için dans ediyor. Ama işin rahatsız edici tarafı bu davetlerin sona ermesinden sonra erkek çocukların otellere götürülmesi. Davetlerde oynatılan genç erkekler genellikle yetimler ya da yoksul ailelerin çocukları. Erkek çocuklarına kadın giysileri giydirip oynatan erkeklerse genellikle zengin ve güçlü konumdaki insanlar. Zennelik yapan çocuklardan biri anlatıyor. Annem işsiz, 2 tane de küçük erkek kardeşim var. Davetlerde zennelik yapıyorum. Davetlere çağrılırsam kadın kıyafeti giyerek gidip oynuyorum. Bunun karşılığında 50 ile 100 Afgani yani 1 ya da 2 dolar veriyorlar. Özel davetlerde oynamaya 10 yaşındayken başladım. Babam öldüğünde. Bazen geceleri aç açına yatıyoruz. Günde 2 dolar getirecek iş yaptığımda yiyecek alabiliyoruz. Otele götürüldüğünü de anlatıyor çocuk. Ancak polise ya da başka bir merciye gitmemiş. Kendisini otele götürenlerin zengin adamlar, genellikle de iş adamları olduğunu söylüyor. Bu insanların çok zengin olduklarını ve polisin bunlara bir şey yapamayacağını söylüyor. Hazırlarken en çok zorlandığım ülke videosu Afganistan'dı. Açıkçası Afganistan'la ilgili çok daha acı gerçekler mevcut. Fakat bunları paylaşmamın doğru olmayacağını düşündüğüm için videoyu burada bitirmek istedim. Çünkü öyle görüntüler, öyle olaylar vardı ki ne bunu sizinle paylaşıp sizi üzmek ne de bu tarz videoları beni izleyen küçük çocukların da görmesini istedim. Her videonun sonunda sorduğum gibi tekrar sorayım. Afganistan'a gitmek ister miydiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.